Fatih Altaylı, 13 Mart 2024, fatihaltayli.com.tr. Eylem Tok bir tür Dilan Polat mı? Eylem Tok ve oğlu Timur Cihan Timur'un cinayet öyküsü giderek büyüyor, dal budak sarıyor. Altından türlü olaylar çıkıyor. Eylem Tok'tan söz edilirken yazar olduğu söyleniyor ve bir yayın evi sahibi olduğu vurgulanıyor. Gerçekten de ortada bir yayın evi var. Yayın evinin iki yazarı var. Biri Eylem Tok, diğeri ölüme sebebiyet verdikten sonra Amerika'ya kaçırdığı oğlu Timur Cihan Timur. Kendisi yazar olarak tanınıyor ama ortada yazdığı tek bir kitap var ve bu kitabı da kendisinin değil bir hayalet yazarın yazdığı yakın çevresi tarafından biliniyor. Hatta Eylem Tok'a bu yazarı ayarlayanın da oldukça duayen, yaşlı başlı bir gazeteci olduğu söyleniyor. Tok'un kaçırdığı oğlu Timur Cihan Timur ise daha küçük yaşlardan beri sorunlu olarak tanınıyor. Öyle ki Tok ve oğlunun Bodrum'da yıllardır tatil yaptıkları Turgut Reis yakınlarındaki bir otele girişleri çocuğun otelde neden olduğu olaylar nedeniyle yasaklı. Tabii asıl mesele bunlar değil. Mesele Eylem Tok'un hayli lüks yaşam tarzı. Göktürk'te dev bahçeli, yüzme havuzlu, birden fazla çalışanın olduğu bir villada yaşıyor Tok. Porsche'leri falan zaten biliyorsunuz. Merak edilen konu bu lüks ve oldukça pahalı yaşamın nasıl finanse edildiği. Eylem Tok'un bilinen işi yayıncılık ve yazdığı iki kitap var. Birinin adı Mir, diğerinin ise Allah'ın Piyonları. Bu iki kitabı 10 yıl önce yazmış. Oğlunun da iki kitabı var. Bir de Palavradan film. Kendi yazıp kendi çekmiş. Kimsenin izlemediği bir film. Bir de İngiltere ve Kanada'da yayımlandığı söylenen çocuk kitabı. 10 yıl önce yazılmış ve asla çok satan olmamış iki kitap ve izlenmemiş bir film. Para kazandırmak bir yana, para kaybetmiş olması çok muhtemel dandik işler. Peki değirmenin suyu nereden? Tanıyanlara göre iş Bursa'ya uzanıyor. Eylem Tok'un eski eşi ve çocuğunun da babası Bülent Cihan Timur, Bursa'da bir estetik merkezi sahibi. Tok bu merkezde karşılama görevlisi ve daha sonra Cihan Timur'un asistanı olarak çalışıyor. Sonrasında da eşi oluyor. Bu dönemde Cihan Timur'un estetik merkezine soruşturma açılıyor, maliye denetimine giriyor. Bu soruşturma bir şekilde kapanıyor ve bu arada Eylem Tok aniden zenginleşmeye başlıyor. Aileyi başından bu yana bilenler ve Eylem Tok'un hayatındaki gelişim ve değişimi izleyenler zenginleşmeyi şaşkınlıkla karşılıyorlar. Bu zenginleşmeyi anlamlandırmaları ise ancak Dilan Polat olayından sonra oluyor. Beraber ödedik biz bu yolları.
Her yıl olduğu gibi bu yıl otoyol ve köprülere yapılacak garanti ödemeleri konuşmaya başladık. Yol ve köprülerin büyük bölümünde garanti araç sayılarına ulaşılamaması, ulaşılsa bile vatandaşın ödediği geçiş ücretlerinin dolar bazında belirlenen geçiş ücretinin çok altında kalması nedeniyle aradaki farkın hazine tarafından tazmin edilmesi nedeniyle vergi verenlerin cebinden bu yol ve köprüleri yapıp işleten müteahhitlere milyarlar ödenmesini daha yıllarca konuşacağız. Muhtemelen o sözleşmeleri hazırlayıp imza atanlar bu dünyadan göçüp gittikten sonra bile torunlarımız bu paraları ödemeye devam edecekler. Biz vatandaş olarak cebimizden çıkan ödemelerden şikayet ederken bu yolları yapan müteahhitlerse ödemeye esas olacak kurun yılbaşında belirlenmesine karşın yıl içinde TL'nin hızlı değer kaybı nedeniyle aldıkları ödemenin kredi ödemelerini karşılayamıyor olmasından yakınıyorlar. Memleketin dört bir yanında bu tip KOİ projeleri var ama bunların en simgesel ve hesaplaması kolay olanları Osman Gazi ve Çanakkale köprüleri olduğu için genelde hesabı onlar üzerinden yapıyor, iş bilmezliği bunlar üzerinden gösteriyoruz. Bu projelerin en yenisi olan Çanakkale Köprüsü'nün müteahhidi Limak'a verilen yıllık garanti araç geçiş sayısı 16 milyon 435 bin. Bu köprüden geçen araç sayısı ise 2 milyon 200 bin olmuş. Hesaptaki sapma %87. Devletin ödemesi gereken fark 5 milyar 86 milyon TL. İşin kötüsü verilen garanti araç sayısı tutsa bile devlet ödeme yapmaktan kurtulamıyor. Çünkü tarife düşük tutulduğu için aradaki farkı devlet yine ödüyor. Mesela Osman Gazi Köprüsü. 7 yıllık toplamda verilen garantinin 32 milyon altında araç geçmiş. Ama devletin ödediği sadece bu 32 milyon aracın garanti geçiş ücreti değil. Geçen 70 milyon aracın geçiş ücretiyle müteahhide taahhüt edilen miktar arasındaki farkı da ödüyor devlet. Yani hep dediğim gibi geçse de geçiriyorlar, geçmese de geçiriyorlar. Diyelim ki bu yıl Osman Gazi Köprüsü garanti geçiş sayısını tutturdu. Günde 40 bin, yılda 16 milyon araç geçse bile devlet hazine para ödemekten kurtulamıyor. Geçen aracın ödediği 290 TL, müteahhide ödenecek para araç başına 1692 TL. Her geçen araç için devlet 1402 TL fark ödemek zorunda. Yani garanti geçiş sayısı tutsa bile Osman Gazi Köprüsü için devlet 22,5 milyar TL fark ödeyecek. Bu para 2035 yılına kadar ödenmeye devam edecek. Çanakkale Köprüsü, İzmir-İstanbul Otoyolu'nun diğer bölümleri, Kuzey Marmara Otoyolu, havalimanları, tren garları ve tabii hepsinden daha büyük kara delikler olması beklenen şehir hastaneleri. Muhtemelen AK Parti diye bir parti kalmadığında bile Türkiye Cumhuriyeti Devleti eğer hala adı buysa bu garantili ödemeleri yapmaya devam edecek, torunlarınız bu borçların altında ezilecek.
Eğer bu durumdan memnunsanız durmak yok, yola devam. Zaten o yolun parasını seve seve veya başka türlü siz ödüyorsunuz. Ama farkında değilsiniz. Ne zaman insan oluruz? Herkesin kendine benzeyenden hoşlanacağını unutmadığımız zaman. Fatih Altaylı.